Günaydın.
Günaydın. Ne haber?
İyi, sen?
İyi.
Aa, kız bak çok konuştuk, çocuk karşımıza çıktı, görüyor musun?
Bir daha konuşmayalım o zaman.
Ahmet abi burada dursana sen. Dur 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 dur.
Hayır hayır, ne yapıyorsun, delirdin mi sen? Ahmet abi uyuma sen şuna, ne olur otoparkta bırak bizi. Ama aşk olsun size ya. Ya Pınar ben zaten her gün bu sevimsizlerle yüz yüze bakıyorum.
Ay bak canımın içi, sen her gün bak bunlara hiç sakıncası yok yani.
Ya.
Serra Hanım, buyursunlar efendim.
Ahmet abi ne yapıyorsun?
İyi dersler.
Ee, Serra Hanım, hafta sonu Zürih seyahatiniz ayarlandı efendim.
Yuh Pınar, yuh abart.
Ne haber Serra? Dün çok beklemedin inşallah.
Neyi çok beklemişim pardon.
Ah, sen dün hani şey şoförünü bekliyordun ya.
Ben sana şoförümü bekliyorum mu dedim?
Abi çok cool kız ya.
Yo, ters. Hatta suratsız desek daha iyi.
Yani ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kız resmen yakıyor, yıkıyor ortalığı. Yani daha kendisinin de haberi yok ama müstakbel sevgilim olur. O yüzden sizi baştan uyaralım Selim Bey, yanlış sulara girmeyin.
Onur abi arıyor. Geçelim.
Gel.
Geldim Onur abi.
Heh. Gel Selim gel. Geç otur şöyle. Evde pek yalnız kalıp görüşemedik. Ben de bir göreyim istedim seni. Ne yapıyorsun bakalım? Nasıl gidiyor dersler?
Hmm, anladım. Babam seni taarruz yapman için üstüme gönderdi.
Evet, yalan söyleyecek değilim. Baban sana göz kulak olmamı istedi. Ama o söylemeseydi de ben zaten gelip konuşacaktım seninle.
Peki.
Alttan aldığın dersleri, önceki vize notlarına falan bir baktım. Önce şu alttan aldığın dersleri bir temizlemen lazım be oğlum.
Abi çok doğru söylüyorsun da yani o baba dersleri bir anda temizliği vermek çok kolay değil.
Biz yine de işimize şu birinci sınıftan aldığın statik dersiyle bir başlayalım diyorum.
En sevmediğim.
Tamam biliyorum öyle kolay bir ders değil. Ama sana bu dersi geçmen için öyle bir çözüm buldum ki... Artık bununla da geçemezsen ben pes ediyorum abiciğim.
Tamam. Peki nedir çözümün?
Ama söz ver. Yan çizmek yok.
Tamam. Tamam, söz veriyorum.
Birinci sınıfların bölüm birincisi olan arkadaşımızla beraber çalışacaksın.
Abi full angarya bir iş bu ya.
Göreceğiz bakalım. O da gelir şimdi. Hah geldi işte. Gel. Hoş geldin Serra. Gel otur. Tanıştırayım. Birinci sınıflarımızın bölüm birincisi Serra Selim.
Evet, biz tanıştık hocam.
Öyle mi? Ne şans. Şimdi şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bu dönem boyunca beraber çalışıyorsunuz.
Kaç boy? bir seksen. Ee, voleybolcu musun? Neyse sen de geç ya, uğraşamam ben seninle. Başka hiç fena değilmiş aslında bu.
Ne yapıyorsun öyle sinsi sinsi? Yine uygulamadan kız mı kovalıyorsun yoksa?
<laughs> Tamam, ne var bunda yani? İşte öyle bakınıyordum.
Yapma oğlum ya. Bak bir gün bir sapığın elinde kalacaksın. Kolunu bacağını dondurucuda bulacağız sonra.
Yok artık Biricik, abartma sen de, ben öyle kendi çapımda eğleniyorum işte.
Sen madem bu kadar eğlenmek istiyorsun, gel bizimle eğlen. Bu akşam partileyelim diyorum.
Diyorsun.
Biz bize. Samimi bir ortam falan. Hı?
Biz bize samimi bir ortam falan derken.
İşte sen,
Ha.
Selim,
Ha.
ben ve Eda.
Ve?
Bu kıyamı da unutma.
Yani Biricim şimdi Eda benim çok fazla ilgi alanıma girmiyor ama ama hayır da demem tabii ki.
Burak. Şimdi istemem yan cebime koy numaraları çekme bana. Ne zamandır kızla gözün olduğunu bilmiyor muyum sanıyorsun?
Şimdi tatlısı benim ilgi alanım birazcık hızlı değişkenlik gösteriyor.
Öyle mi tatlısı?
Öyle tatlısı.
Tamam tamam hadi uzatma. Yapıyoruz partiyi. Sen Selim'i getiriyorsun. Ben de Eda'yı ayarlıyorum. Bu kadar.
Nice, tamam. Sevdim ben bu fikri.
Anlaştık diyorum o zaman.
Yani sen anlaştık da ben onu diyemiyorum çünkü Selim'in sağı solu çok belli olmuyor biliyorsun ama ben yine de senin için elimden geleni yapacağım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bakayım kimlere bakıyorsun, aç.
Buyurun. Hiç bakma bana öyle. Ben de bayılmıyorum bu angaryanın dibi duruma.
Madem Angarya niye bir şey söylemedin içeride? Gıkını bile çıkarmadın ya.
Ne demek gıkını çıkartmadın ya? Görmedin mi Onur Hoca çoktan kararını vermiş, bizi birbirimize paketlemiş. Paketi de kucağımıza bırakıverdi. Hem sen niye bir şey demedin? Hocam niye çalışmak istemiyorum demedin hocaya?
He oldu. Onur Hoca benden bir şey isteyecek, ben de istemiyorum mu diyeceğim. Daha ne olduğunu sormadan olur hocam ne isterseniz yaparım zaten demiştim.
Bak, yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Hem nedir ya senin bana karşı olan bu halin, tavrın?
Ne tavrıymış?
Böyle sürekli bir afra tafra hali falan. Hayır yani daha önce karşılaştık da ben mi hatırlamıyorum? Ki insanlık hali. Karşılaşmış da olabiliriz, hata yapmış da olabilirim.
O kadar şuursuz yaşıyorum ki hayatıma giren çıkanları unutabiliyorum diyorsun yani.
Yani ara sıra öyle şeyler olabiliyor tabii.
Ben hayatına ne girdim ne de çıktım. Unut sen onu.
Aslında benim gözüm seni bir yerlerden ısırıyor. Yani bir saniye verirsen hatırlayacağım. Hah. Geçen yaz Bodrum. Doğru hatırlıyorum değil mi?
Ya ne bodrumu?
Aa, sen gülebiliyormuşsun. Senin dişlerin de varmış hatta.
Tamam bu kadar gülmek yeter.
Neden? Ha, belli bir süreliğine falan mı gülebiliyorsun?
Anlamadım.
Ha, mimik çizgilerin falan çıkmasın diye herhalde.
Bak benim şimdi derse yetişmem gerekiyor. Sonrasında boşluğum var. Oturur plan yapar bir yerden başlarız olur mu?
Olur olur da nasıl haberleşeceğiz? Dumanla falan mı haberleşeceğiz?
He, doğru. Ben numaramı yazayım.
Olur.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Burak Bey. Ne haber?
İyi, senden ne haber?
İyi.
Aa bak ne diyeceğim ben sana. Senin akşam bir plan programın bir şeyin yok değil mi?
Yok.
Ha tamam, çünkü akşam bizim böyle bir...
Selam.
Selam.
Ne habersiniz bakalım?
İyiyiz. Bakalım.
Ya bu dersin eski notları var mıydı sizde?
Yani sen şu an tam adamını buldun soracak. Eğer bulursan sen bize getir.
Of, şapkan harika. Ben de istiyorum bundan ama nerede bulurum bilmiyorum. İnternete de baktım ama yok.
Sen madem bu şapkadan istiyorsun, e, internette de bulamadın o kadar aradın o zaman. Al senin olsun.
Yakıştı mı?
Yani sen çok fazla zorlama baby. Gir istiyorsan derse bak hadi sen şimdi notları falan kaçırırsın.
Görüşürüz o zaman.
Şizofren.
Oğlum manyak mısın sen ya? Niye şapkamı kıza veriyorsun?
Yani kardeşim ben şapkasını önüne koysun bir düşünsün istedim. Şaka lan şaka. Oğlum kız sana sözüme aşık sen görmüyor musun?
Öf, saçmalama Burak ya. Ayrıca böyle her aşık olana eşya mı vereceğiz abi?
Selim. Üzerindeki tişörtü nereden aldın? Çok güzelmiş. Selim.